Selam dostlar. Halka arz serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün heyecan verici bir halka arzı, Dof Robotik Sanayi Anonim Şirketi mercek altına alıyoruz. Gelin, halka arzın sadece fiyatından değil, arkasındaki stratejilerden de bahsedelim. Şirketin finansal durumu ve geleceği. Halka arz sadece hisse almak değil, aynı zamanda bir şirketin geleceğine ortak olmaktır. Peki Dof Robotik nasıl bir finansal tabloya sahip? Dokümanlara göre 2024'ün ilk yarısı hasılatı 168.8 milyon TL, 2023 hasılatı 680.6 milyon TL, 2022 hasılatı 376.6 milyon TL, 2024'ün ilk yarısı bu brüt karı 81.4 milyon TL, 2023 brüt karı 470.1 milyon TL, 2022 brüt karı 175.0 milyon TL. Bu rakamlar, şirketin gelir ve karlılıkta istikrarlı bir büyüme gösterdiğini ortaya koyuyor. Özellikle 2023'teki hasılat ve brüt kar artışı oldukça dikkat çekici. Halka arz geliri ve stratejik yatırımlar. Şirketin halka arzdan elde edeceği geliri nasıl kullanacağı, biz yatırımcılar için en önemli konulardan biri. Dof Robotik, bu fonu oldukça çeşitli alanlara dağıtmayı planlıyor. %10 üretim ve ofis alanlarını genişletecekler. Yani daha büyük bir operasyonel hacim hedefleniyor. 4-5 GS ve yeşil dönüşüm projelerine. Bu hem enerji maliyetlerini düşürme hem de sürdürülebilirlik anlamında geleceğe yönelik önemli bir adım. %10 Ar-Ge yatırımları. Şirket, yeni teknolojiler ve ürünler geliştirerek sektördeki rekabet gücünü artırmayı amaçlıyor. 10-15 pazarlama ve satış faaliyetleri. Bu, pazar payını büyütmek ve yeni müşterilere ulaşmak için kritik. 10-15 makine ve ekipman alımları. Üretim kapasitesini artıracak ve verimliliği yükseltecek yatırımlar. 5-10 girişim sermayesi yatırımları. Farklı projelere yatırım yaparak portföyünü çeşitlendirme amacı güdüyorlar. 40-50 işletme sermayesi. Şirketin günlük operasyonlarını finanse edecek en büyük kalem. Gördüğünüz gibi Dof Robotik halka arzı sadece sermaye artırımı değil, aynı zamanda büyüme ve inovasyon odaklı stratejik bir hamle olarak görüyor. Bu da şirketin uzun vadeli potansiyeline güven duymamızı sağlıyor. Umarım bu ek bilgiler halka arz kararlarınızda daha kapsamlı bir bakış açısı sunmuştur. Bu tarz detaylı analizlerin devamı için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.